Lerule.
Videosu. Celebrate mod. Sesi biraz kısayım. Neden? Kapatalım burayı. Arkadaşlar, benim base'im böyle üçüncü. Böyle. Şu burbanın ölüme şimpanzeleri satacağım da. Ya bu ne ya? Hani bak bak. Beni sürekli geri atıyor. Bunun yüzünden 3 milyonluk petimi kaçırdım. Ben bunu alırım.
Tracodu cotulu.
Hayır, ben bunu alacağım. Base'im açılırsa Allah rahmet eylesin.
Bir de adam seni orada bırakıp gidip base'indeki her şeyi alıp kendi yerine koyuyor mu?
Git. Aa, adam çıktı base'den. Aa, hırsızlık yapacağım, dur. Abi ben reset. Adam turbo aldı. Aa, niye çıktım oyundan?
Reset atacaktım.
Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla oldu.
Kuzey.
Oyundan çıktım arkadaşlar.
Ana. Ana.
Asisli bir odaya geldim. Girdik oyunu tekrardan. En sondayım. No no no. Dribiri bikus dikus de bukus de bombicus. Çünkü bir ne istiyor? Çipazima'nın tomato China. Benim param da yok ki. Lan turun ya o trip bir drop değil mi? Mr. Crab geliyor. Ay, şey, Chef Crab. Chef Crab. Chef Crab bra bra bra. Koş koş koş. Koş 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 koş. Ya! Lan bu nasıl bir oyun Ya yeter! Şef Abrakadabra geliyor. 150 bin al.
Chef Crabracadabra.
Şef Krabra. Ne kadarlık? 150 bin. Burbaloni alalım.
Burbaloni Luli Loli.
Satacağım da. Efsane alacağım para kazmak için. Arkadaşlar bu ara. Oo! Yoruma.
Arkaları arkalar mı? Dur, bunun ne olduğuna bakacağım. Mystic Lucky Block. Ben burada gördüm bir orkalar orkalar vardı. Ben gördüm burada bir şey vardı. Harbi diyorum burada bir orkalar orkalar vardı. Arkadaşlar siz de gördünüz burada bir orkalar orkalar yok muydu? Aa, ne kadar zengin bir sunucuya geldim. Trust Turbo 3000. T T T T T savur. Yazık buna. Üstüme hemen kapı. Abi keşke o orkalar Oo, 3 katı var. <gasps> Orada secret mi gör? İnşallah. Arkadaşlar şimdi böyle bir secret miydi? Aa, mi gizemli. Mythic. Burada o neydi? <gasps> Orkaları orkala. Ben bunu alacağım arkadaş. Orkalar. Nasıl lan o secret değil miydi? Abi çok var ama ya. Zaman dolmasını bekliyorum. Direkt orkaları orkalayı çalıp geleceğim. Yerim var mı? <laughs> Yerim yok. Bu balon lori loli satayım 35 bin zaten. Sattım. Yerim yok. Kaç saniye onun bayağı vardır. Ben şunu kapatıp hemen koşacağım. Çevrilmiş para. 2 saniye oyundan çıktım diyor. İnşallah oyundan çıkmaz hadi. Hadi hadi şunu. Abi sal beni. Bakın. Adam oyundan çıktı. Buna bekleyeceğim. Evet, beklememiz lazım. Şimdi abrakadabra.
Allah, sizi görüyorum. Çıkalım buraya. Arkadaşlar, böyle hiçbir şey gelmiyor. Abi, azıcık daha bekleseydim adamın gelen base'e bak.
Tracodu cotulu de la peladustuz. Tracodu cotulu de la peladustuz.
Hayır. Allah bu oyun hatasını belasını versin. Onun gibi oyun hatasının ben ta. Çıktım oyundan, dur. Çalmış olabilirim çünkü onu orada göremedim. Çaldım mı, ben mi yanlış gördüm? Arı koydu. Ay, yönlerim ters oldu. Abi. Abi, hayır. Abi, ben istiyorum. Arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.